Ayrım 4, sayfa 32. Nicholas'ın evinde yaşamak, her yönden kendi evimde yaşamaktan farklıydı. Sormama bile gerek kalmadan tüm ihtiyaçlarım karşılanıyordu. Kıyafetlerim yıkanıyor, hatta onarılıyordu. Şifalı ot stoğum yenilenmişti. Yemekler gün boyunca ayağıma getiriliyordu. Kızarmış tavuk, sülün, geyik, koyun etleri, taze meyveler, sebzeler, türlü türlü ekmekler ve turtalar. Tatmaya fırsat bulamadığım pastalar. Aylardır bu kadar iyi beslenmiyordum. Aynı zamanda aylardır bu kadar sıkı da çalışmıyordum. Gece gündüz ayaktaydım. Bir iksiri diğerine karıştırıyor, kusursuz yapmaya çalışıyordum ama işe yaramıyordu. Nicholas'ı sağlam tutmaya çalışmak hokkabazlıktan farksızdı. Bir iksirin etki göstermesiyle etkisini yitirmesi ve benim yeni bir tanesini hazırlamaya başlamam arasında çok kısa bir zaman oluyordu. Ayrıca bu sorunun sadece yarısıydı. Diğer yarısı ise lanetin kaynağını bulmaktı. Daha doğrusu laneti yapan kişiyi bulmaktı. Böylece onu laneti geri almaya zorlayabilirdik. Fakat başka yollar da vardı. Babamın deyimiyle büyü yerine kılıçların konuştuğu yollar. Aradığımız bir cadı ya da büyücü mü? Ama kimdi? Bunu yapabilecek kişiler vardı ama sebepleri yoktu. Sebebi olanlarsa başarması mümkün değildi. Geçtiğimiz hafta bazı cevaplar almak için Nicholas'ın kahini Veda'yı ziyaret etmiştik. Ama o da her kahinin yaptığı gibi bilmece gibi konuşmuştu. Hatta 5 yaşında olduğunu düşünülürse diğerlerinden daha da fenaydı. Veda ısrarla Elizabeth Gray adında birini bulması gerektiğini ve kimi bulmamız gerektiğini söyleyecek tek kişinin o olduğunu söylemişti. Elizabeth Gray. Oldukça sıradan bir isimdi. Ve bu da bu ismi taşıyan belki de yüzlerce kadın, genç kız ve hatta bebek olduğu anlamına geliyordu. Nicholas geldiğimizin ertesi günü onu bulması için babamı yollamıştı ve o gideli de 3 hafta olmuştu. Daha ne kadar süreceğini söylemekse imkansızdı. Kapı çalındığı sırada dirseklerime kadar çıkan deri eldivenlerimle süzgece doğru eğilmiştim. Karşıma öylesine kötü bir çürüme kokusu yayılıyordu ki içimden pencereyi açmış olmayı diliyordum. "İçeri girin," diye seslendim. Kapı açıldı ve içeri Pfeiffer girdi. "Akşam yemeği için aşağıda bekleniyorsun ve bu kötü koku da ne?" Siyah karayılan otu ve kedi otu kökü. Tiksinç kokuyor, dedi. Sen de tiksinç görünüyorsun. Yemekten önce temizlenmen gerek. Bu halinle Hastings masasına oturmana izin vermez.
Bu, kendi evimle Nicholas'ın arasındaki bir başka farktı. Her akşam birlikte temiz, düzgün giyinmiş bir şekilde yemek yemek isterdi. Doğru. Masaya doğru eğildim ve dirseğimle camı açtım. Şunu bitirmeme izin ver. Sonra seninle gelirim. 5 dakika sürer. Daha az. 4,5 dakika. Pfeiffer gözlerini devirdi. Tamam. Holde olacağım. Temiz iksiri siyah tohumdan ayırdım. Temiz cam balkona koydum ve soğuması için pencerenin yanına bıraktım. Ardından eldivenleri, önlüğümü ve tişörtümü çıkartıp yatağın ucunda hazır bekleyen kıyafetleri giydim. Hole çıktığımda Pfeiffer bana onaylayan bir bakış attı. İyi görünüyorsun. Yani neredeyse iyi işte. Alnımı işaret etti. Ne? Aa! Uzunca başımın tepesinde kaldırıp unuttuğum koruyucu gözlüklerle dokunduğumda parmaklarım çıkartıp kapının koluna astım. Keşke kapının koluna daha önce de bir şey assaydım. Artık kaybolmayacağım. Bu lanet koridor karanlıktı, uzundu ve her kapı birbirine benziyordu. Kayıp. Pfeiffer kıs kıs gülmeye başladı. Soldaki 8. kapı işte. Ne kadar zor olabilir ki? Basamakların sonuna geldik ve yemek odasına giden köşeyi döndük. Babam odadaki masanın başında. Nicholas'ın yanında oturuyordu. Dönmüşsün dedim. Ona ve ardından Pfeiffer'a döndüm. Neden bana söylemedin? Ben de bilmiyorum deyip bir sandalyeye oturdu. Yeni geldim dedi babam. Onu buldun mu dedim. Ya da onları. Babam başıyla onayladı. Evet, düşündüğün kadar çok Elizabeth Gray olmadığı ortaya çıktı. Yani aslında bir zamanlar varmış ama. Sesi giderek alçaldı. Ne söyleyeceğini zaten biliyordum. Artık hepsi ölüydü. Kayıtlara göre 5 tane vardı. Biri 2 hafta önce ölen yaşlı bir kadındı. O değildi zaten. Ardından Pfeiffer'ın endişeli bakışlarına karşılık hemen ekledi. Kafasının yerinde değilmiş zaten. Evinden hiç çıkmıyor, kendi adını bile hatırlamıyormuş. Bir şey bulmamıza yardım etmesi imkansızmış. Diğerleri çocuklardı. Bebekler aslında. Bir tanesi ölü doğmuş. Diğeri de 3 haftalıkken sıcaktan ölmüş. Diğer ikisi de Pfeiffer. Biri 7 kız kardeşlerden yaşlı bir cadı. 5 yıldır dul. Çok sevimli bir kadın. Diğeri ise genç bir kız. Renscourt Sarayı'nda çalışıyor aslında. Renscourt'ta mı çalışıyor diye sordum. Ne iş yapıyor? Mutfak hizmetlerinden biri. Bir mutfak hizmetlisi. Dedik Pfeiffer'la aynı anda. Babam başıyla onayladı. İzini sürmek zor oldu. Sonunda onu Shambles'teki dandik bir barda buldum. Daha önce de oraya birkaç kez gitmiştim. Bırak bir genç kadın için, bir kadın için bile uygun bir ortam yoktur. Pfeiffer ona bir bakış attı ama babam ya görmedi ya da göz ardı etmeyi seçti. Gırtlağına kadar birayı ve absinte gömülmüştü. Sarhoş bir denizci gibi etrafta sallanarak dolanıyordu. George'la birlikte saraya kadar taşıdık onu.
Ona bakacak kimsesi yokmuş gibi görünüyordu. Ne yazık. Başını üzüntüyle sağa sola salladı. Ve dedi Pfeiffer sabırsızlıkla. O değildi, dedi babam. Olamazdı. Çok gençti. Hem onu boş verin de. Kendisi de eziyet çekiyordu büyük bir ihtimalle. 9 yaşından beri Renscourt'ta olduğunu söyledi. Tüm hayatı boyunca mutfakta çalışmış. Büyüyle herhangi bir ilgisi olduğunu da pek sanmıyorum. Peşinde olduğumuz kişi nasıl o olabilir bilmiyorum. Nicholas bir an için sessiz kaldı. Ardından başını salladı. O zaman yedi kız kardeşlerdeki cadı, dedi. Sanırım mantıklı olan bu. Onun hakkında neler öğrendin? Ocak cadısı, dedi babam. Beklediği üzere sevimli bir evi var. İyice gizlenmiş ve iyi korunuyor. Bu yüzden bulunması ihtimali yok. Kasabadaki herkes onun bir pastaneci olduğunu düşünüyor. Bu da tam olarak yalan sayılmaz. Börekleri inanılmaz lezzetli. Nicholas, Pfeiffer ve benim aramda kısa süren bir bakışma oldu. Ona orada olmamla ilgili bir mazeret sunmalıydım. Babam omuzlarını silkti. Ben de ona turta almak için orada olduğumu söyledim. Aksi halde şüphelenebilirdi. Peki o zaman. Nicholas'ın dudaklarında bir gülümseme belirir gibi oldu. Oraya geri gitmeye ve onu biraz daha büyülemeye ne dersin? Durumu açıklayan bir mektup yazarım. Eski bir ocak cadısının bu laneti kırmaya yardımcı olacak kişi olduğunu mu düşünüyorsun gerçekten, dedi Pfeiffer. Nasıl bir şehir altını üstüne getirirken bizi temiz tutarak, karnımızı doyurarak mı? Kehanetin ne dediğini biliyorum ve onu ne de seni sorguluyorum. Sanırım ben cadıyı sorguluyorum. Nicholas başını salladı. Tek yapabileceğimiz onu buraya getirmek ve görmesi için Veda'ya götürmek. Veda onunla yüz yüze görüşene kadar daha fazlasını öğrenmeliyiz. Ama Veda sadece ayda bir kez kehanette bulunuyor, dedi Pfeiffer. Neredeyse 3 hafta var yani. O zamana kadar gerekli olan her şeyi öğreniriz. İhtiyacımız olanın fazlasını bilmemek kesinlikle bir nimettir, dedi Nicholas ona. Pfeiffer başıyla onayladı ama sabırsızlığını anlamıyordum. 3 hafta içinde Nicholas'ın daha da kötüleşeceğini düşünüyordu. Ona yardım etmek için yapabileceklerim yeterli olmayacağını düşünüyordu. Ayrım 4'ün sonu, sayfa 38.